Merhaba, bu haftanın menüsünde ilginç bir parti ismi, fantastik ortamlardan Ankara'ya düşen bir kuş ve WhatsApp'ta başıboş dolaşan iddialarla yüreklere indiren tren bileti fiyatları var. Gelin tek tek inceleyelim. Büyük Anadolu Partisi bin dokuz yüz seksen altıda kuruldu. Seçim yasası değişikliğinden faydalanarak seçime girme olanağı elde etti. BANAP ismini alan partiye ANAP itiraz edince B A P kısaltmasını aldı. Medeniyet ve Hayvansever Ekonomi ve Tarım Partisi'nin kısa adı Ciddi Ciddi Mehtap olmuştu. bin dokuz yüz seksen sekizde kuruldu. Parti ekonomide tarım ve hayvancılığın önemini vurguluyordu. bin dokuz yüz doksan altıda kurulup iki bin birde kapanan Türkiye Sultan Partisi ise adını kurucusu Yaşar Sultan'ın soyadından alıyordu. Türk siyasi tarihinden pek çok ilginç parti ismi geldi geçti. Bu hafta bu listeye güzel bir sıradan girebilecek yeni bir parti ismi ortaya atıldı. Akıl ve Bilim Partisi. Avrasya Araştırma Başkanı Kemal Özkiraz'ın Twitter'da ortaya attığı iddiaya göre eski Devlet Bakanı Ali Babacan'ın kuracağı partinin adı buydu. Özkiraz gönderisinde partinin kısaltmasının A B olacağını ve bunun Avrupa Birliği'ne gönderme olacağını söyledi. Paylaşım kısa sürede binin üzerinde beğeni ve paylaşım aldı. Çeşitli haber siteleri de bu iddiayı haberleştirdi. Hatta eski milletvekillerden Melda Onur yok artık diye tepki de gösterdi. Ancak Kemal Özkiraz'ın paylaşımı kendisinin de sonradan açıkladığı gibi gerçeği yansıtmıyordu. Özkiraz bu tweet'i bir sosyal deney yapmak için atmıştı. Amacı yanlış ya da sahte haberin yayılma hızını göstermekti. Amaç C H P yalan haberle baş edemiyor diyenlerin haksız olduğunu ve ufacık bir Twitter hesabından yazılan bir yalanın bile ne kadar hızlı ve kontrolsüz yayıldığını göstermek dedi. Burada tabii Sözcü'den Rahmi Turan'ın yazısıyla başlayan saraya giden C H P'li tartışmasına atıfta bulunuyordu. Hatırlanacağı gibi Rahmi Turan yazısında C H P'li önemli bir ismin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la parti genel başkanlığı için bir araya geldiğini iddia etmişti. İlerleyen günlerde bu ismin Muharrem İnce olduğunu öne sürmüş. İnce ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu görüşmeyi şiddetle reddetmişti. Rahmi Turan da haberi teyit etmediğini kabul ederek özür dilemek durumunda kaldı. Ha bu vesileyle teyidin önemini bir kere daha görmüş olduk. altmış yıllık bir gazeteci de olsanız teyit yoksa itibarınız sallantıda. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu beyefendiyi aşağı indireceğiz dediğinde şaşkınlık mimikleri sergileyen öğrenci yurttan atıldı mı?
İkinci etapta da göreceksiniz, beyefendiyi aşağıya indireceğiz. Hep beraber yapacağız bunu. Hep beraber yapacağız bunu.
Atıldı diyen bir iddia Facebook'ta yayıldı ve bize de ihbar olarak gönderildi. Ama hayır, atılmadı. İddiaya konu olan öğrenci Zeynep Karasu Twitter hesabında iddianın doğru olmadığını ifade etti. Belli ki o da sıkılmış bu iddianın yayılmasından. İlgili yurda da ulaştık. Görüştüğümüz yetkili halen yurtta kalan öğrenciyle ilgili iddiaları şaşkınlıkla takip ettiklerini söyledi. Öğrenciye herhangi bir uyarıda dahi bulunulmadığının altını çizdi. Zaten yurttan atılmaya sebep olabilecek fiiller arasında da bu durumu kapsayacak bir şey yok. Atılma sebepleri arasında yüz kızartıcı suçlar var ama yüzünüze abartılı ifadeler kondurmak yok.
Şimdi pek çok insanın canını fazlasıyla sıkacak türden bir iddia. Doğu Ekspresi bilet fiyatları dört yüz seksen liraya çıktı. İddia çok kullanıcılı bir hesap olan Interrail Türkiye sayfası tarafından paylaşıldı. Hesap Interrail olunca iddia hızla yayıldı, aynı hızla da tepki çekti. Çünkü Doğu Ekspresi son yıllarda çok yoğun talep alıyor, zor yer bulunuyor ve Instagram sayfalarında fırtına gibi esiyor. Ancak gönlünüzü ferah tutun, iddia en azından şimdilik doğru değil. Fiyatı dört yüz seksen lira olan bir Doğu Ekspresi var ama o bildiğimiz Doğu Ekspresi değil. İletide yer alan ekran görüntüsünden de fark edileceği gibi bilet fiyatı dört yüz seksen lira olan tren Turistik Doğu Ekspresi. Turistik Doğu Ekspresi, klasik Doğu Ekspresi'ne alternatif olarak bu yılın yirmi dokuz Mayıs'ında sefere konmuş farklı bir hat. Güzergah boyunca bazı istasyonlarda uzun süreli duraklamalarla o şehirlerin gezilmesine imkan tanıyor. Yeni başlayan seferler farklı haber sitelerinde de gündem olmuştu. Doğu Ekspresi olarak bilinen trenin bilet fiyatı ise T C D D'nin resmi internet sitesine göre elli sekiz lira. Özetle paylaşımda yanılgıya düşülmüş. Interrail Türkiye'nin iyi niyetinden kuşku duymamakla beraber bu paylaşımı üzülerek çarpıtma kategorisine almak durumundayız. Anafartalar Grup Komutanı Albay Mustafa Kemal on Ağustos bin dokuz yüz on beş saat dört otuzda taarruz emri verir. Harekatı tepe üzerinden izlediği sırada bir şarapnel parçası göğsünün sağ tarafına isabet eder. Albay Mustafa Kemal şarapnel parçasının isabet ettiği yerde bulunan cep saati sayesinde mutlak bir ölümden kurtulur. Tarihin sarı sayfalarından hepimizin bildiği bir olay. Bu da günümüzden benzer bir haber. İddiaya göre fotoğraf bir polis özel harekat mensubunun çatışma esnasında telefonuna isabet eden kurşunu gösteriyor. Doğru olan kısmı gerçekten telefona kurşun isabet etmiş olması. Yanlış kısmı ise olayın polis özel harekat ayağı. Tersine görsel arama yaptığımızda fotoğrafı ilk olarak Mart iki bin on yedide Rusya'dan yayın yapan bir internet sitesinin dolaşıma soktuğunu görüyoruz. Üniforma da polis özel harekat üniforması değil. Emin olmak için silahı da kontrol ettik. Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda tim komutanlığı yapmış olan Abdullah Ağar'dan edindiğimiz bilgiye göre bu Rus yapımı bir Kalaşnikov türü olan A K on iki. Bazı eklentilerle de B K on iki olabiliyor. Bu silah da polis özel harekat envanterinde bulunmuyor. İddiayı hatalı bilginin en yaygın yedi türünden hatalı ilişkilendirme kategorisine koyabiliriz. Sırada yine WhatsApp'ta gezintiye çıkmış bir iddia var. Bize ihbar olarak da gönderilene kadar epey bir telefonu dolaşmış anlaşılan. İddiaya göre yabancı ülke kodlu bilinmeyen numaralardan bir aramaya geri döndüğünüzde telefondaki tüm bilgiler üç saniye içinde çalınıyor. Uyarıyı yapan da Özel Harekat Başkanlığı'ymış. Değil. Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Harekat Başkanlığı'na ulaştık ve siz bizi WhatsApp'tan uyardınız mı diye sorduk. Uyarmamışlar. Bilgi aldığımız yetkili WhatsApp'ta uzun zamandır yayılmaya devam eden iddianın tamamen uydurma olduğunun altını çizdi. Bu tür uyarılar yapmanın Özel Harekat Başkanlığı'nın görev ve sorumluluk alanına girmediği bilgisini de verdi. Böyle bir uyarı yapılacaksa Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yapılıyor.
Onlar da WhatsApp'ta forward zinciri başlatarak değil, internet sitesinden açık bir şekilde uyarıyorlar. Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'na da konuyu sorduk. Oradan da bu tip uyarıların gizli bir şekilde WhatsApp gruplarından değil, aleni bir şekilde resmi kurumlarla, haber kanallarıyla ve resmi gazeteyle yapıldığı cevabını aldık. İddia yanlış bilginin en yaygın yedi türünden uydurmaya örnek. Uydurma kategorisinin en bol bulunduğu yerde WhatsApp olarak öne çıkıyor. Twitter'da iki Ocak'ta paylaşılan bir videonun insan gözünün mikroskop altındaki halini gösterdiği iddia edilmişti. Aynı video o gün bugündür paylaşılmaya devam ediyor. Son olarak bazı sosyal medya kullanıcıları videonun doğruluğundan şüphelenip bize ihbarda bulundu. Hemen açıklayalım. Bu bir gözbebeği değil. Videoyu Frank J. Gazon isimli bir grafik tasarımcı Eylül iki bin on sekizde oluşturmuş. Zaten videoya tasarımcının Instagram hesabından da ulaşılabiliyor. Peki bir videonun doğruluğunu teyit etmek için illa yapımcısına mı ulaşmamız gerekiyor? Hayır. Örneğin ilk paylaşımda bu videoda görülen ve hareket eden göz kısmının iris olduğu iddia edilmişti. YouTube üzerinden gözün mikroskop altındaki görüntüsüne ilişkin videolara ulaşmak da mümkün. İris, ışık, hava gibi çeşitli etmenlere göre açılıp kapanabiliyor. Ancak YouTube'da da görüldüğü üzere böyle bir salınım yapmıyor. Buradaki ilgili kategoride kurmaca. Bu hafta benim favori haberim bu. Sosyal medyada yirmi bir Kasım'da dolaşıma giren bir videonun Ankara'da yaralı halde bulunan bir kuşu gösterdiği iddia edildi. Twitter'da paylaşılan video binlerce paylaşım ve beğeni aldı. Hatta bu kocaman kuşa evde de bakılır mı canım diye söylenenler bile oldu. Ankara'da ortaya çıkan bu kuşun türü Şahgaga. Bugüne kadar bu türü duymadıysanız sebebi Ankara'ya özgü endemik bir tür olması değil, hiç Harry Potter izlememiş olmanız. Kendisiyle Azkaban tutsağındaki şu sahnede tanışmıştık. Mitolojide hipogrif olarak adlandırılıyor ve bir kartalın ön yarısına, atın da arka yarısına sahip. Dolayısıyla Ankara'da ortaya çıkabileceği tek yerde Anka Park. Özetle bu bir kukla. Hesap sahibi sonrasında esprili bir dille Şahgaga'nın uluslararası bir üne kavuştuğunu da dile getirmiş. Kendisine Twitter üzerinden ulaştık. Cadılar Bayramı'nda çocukların ilgisini çekmek için böyle bir hazırlık yaptığını, kuklanın içeriden bir insan tarafından yönlendirildiğini ve boynundaki bir mekanizmanın insan eliyle çalışabildiğini anlattı. Kukla köpük, kumaş, karton, kağıt ve boyadan ibaretmiş. Yapım aşamalarını da paylaştığı bu videoda görüyoruz. Sonuç olarak bu başarılı işi dolayısıyla sanatçıyı tebrik ediyor, iddiayı da saptırma kategorisine koyuyoruz.
Partinizin ideolojisini sanki bir doğrulama hizmetiymiş gibi sundunuz. Bu yaşanan distopik. Bu sözler B B C'nin Newsnight sunucusu Emily Maitlis'e ait. Maitlis bu sözleri Birleşik Krallık'ta yapılacak erken seçimden önce ilk kez canlı yayında buluşan Boris Johnson ve Jeremy Corbyn'in tartışması sırasında yaşananlar için söyledi.
And you've renamed yourself with a credibility tick, Fact Check U K. You were misleading the public. You were trying to, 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 to coat your propaganda as hardened fact.
Çünkü Muhafazakar Parti'nin basın ofisi canlı yayın sırasında Twitter hesabının adını Fact Check U K olarak değiştirdi ve bir doğrulama platformu olduğu izlenimi vererek rakip Corbyn aleyhine içerikler paylaştı. Muhafazakar Parti'den James Cleverly tepkiler üzerine bir açıklama yaptı ama kamuoyunu kasten yanılttıkları eleştirilerini kabul etmedi. Ona göre dijital ekibinin çalışanları rakip partinin yaydığı yanlış bilgiye karşı bu şekilde müdahale etmeyi tercih etmiş.
Because we were calling out the inaccuracies, the lies that were that were coming out during the uh, the debate.
İktidar partilerinin kendi ideolojileri doğrultusunda sözde doğrulama platformu kurduğu tek ülke Birleşik Krallık değil. First Draft'a göre daha önce buna benzer olaylar Türkiye, Çekya, Hindistan ve Meksika'da da gözlemlenmişti. Demek istediğim şu, kendilerine bağımsız doğrulama platformu süsü vererek kamuoyunu kasten yanıltmaya çalışan aktörler de var ve bilgi ekosistemini tehdit ediyorlar. İddiayı kontrol ettiğini söyleyen doğrulama platformunu da kontrol etmeyi unutmayın. Hatta umarım arada bizi de kontrol ediyorsunuzdur. Önümüzdeki hafta buluşana kadar size yine bol bol yalan söyleyecekler. Uyanık olun.